En büyük düşmanımız en yakınımızmış meğer. Ah ben ne körmüşüm. Nasıl fark etmedim, nasıl anlamadım. Allah beni kahretsin.
Yapmayın ne olur, daha çok üzülüyor.
Boynu altında kalsın inşallah. Sürüm sürüm sürünsün.
İyisin değil mi?
Özgeciğim bak hiç merak etme. Yani korkulacak, tasalanacak hiçbir şey yok. Ben önce savcıyla konuşacağım, sonra seni alacaklar ifadeye. Tamam mı? Hep yanında olacağız. Seni hiç yalnız bırakmayacağız. Tamam mı?
Ne kadar uzun sürdü. Çıkıyorlar. Ne oldu?
Şikayetini söyledi, ifadesini aldı savcı bey.
İyi misin?
Tamam, artık yasal süreç başlamış oldu. Hiç merak etme kızım. Her şey yoluna girecek.
Hastaneye sevk ettiler bizi.
Savcı bey soruşturma kapsamında bütün muayenelerinin yapılmasını istedi.
Nezihe Hanım'a gidecektik.
Tamam, arar söyleriz gidemeyeceğimizi.
Siz şöyle buyurun oturun. İşlemler tamamlandıktan sonra hastaneye gideceğiz.
Tüh, rezil! Allah belanı versin senin. Mahvettin iki evladımı da.
Lütfen, lütfen. Geri değil.
Gün yüzü görme inşallah hemen.
Lütfen sakin. Lütfen, lütfen, lütfen sakin olun.
Rezil seni. Rezil.
Lütfen oturun şöyle.
Kızım.
Anne. İtiraf etti. Karakolda komiser sıkıştırınca çözüldü. İtiraf etti alçak her şeyi. Özge. Çok özür dilerim.
Abla. Ben sus.
Çok özür dilerim.
Fatmagül iyi misin? Dışarı çıkalım mı?
İyi.
Neden sustum? Niye hiçbir şey söylemedim bunca zaman?
Söyleyemezdim. Korktum. Çok korktum. Tehdit etti. Öldürürüm dedi.
Kardeşim, canım benim. Bilseydim, konuşsaydın, bir dakika bile duramazdı o evde. Çok daha önce kurtulurduk bu beladan. Affet beni. Ona güvendiğim için. Hiçbir şey görmediğim için affet.
Senin bir suçun yok ki.
İçim yanıyor. Çok utanıyorum.
Ablam.
Sen çok güçlü bir kızsın. Eğer onun yüzüne bakabildiysen bunları da aşacaksın. Birlikte aşacağız. Birlikte aşacağız.
Gelmemizi istemediğinizden emin misiniz?
Hastane sizin yapabileceğiniz bir şey yokmuş. Öyle söyledi doktor.
Abi?
Zaten izin vermezler yanında olmamıza.
Biz yanındayız, merak etmeyin.
Özge, çocukları komşuya bıraktım. Benim gitmem lazım.
Git sen git, perişan olmasın onlar da.
Biraz çabuk lütfen.
Hadi kızım.
Korkma artık. Her şey yoluna girecek.
İyileşeceksin Özge. Yeter ki sen iyileşmeyi iste. Bak o zaman her şey daha kolay olacak. Yapma.
Teşekkür ederim.
Ben hep senin yanında olacağım.
Hadi kızım. Allah razı olsun sizlerden.
Buyurun bırakalım sizi.
Teşekkür ederim. Ben bir taksiye biner giderim.
Olur mu? Lütfen buyurun.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.